She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
Selam minnoşlarım. Bugün sizlere duyuru yapmak istiyorum. Bugünkü duyurumuz aslında kızabilirsiniz ama neyse söylüyorum. Yine başlangıç yapıyorum. Peki işte kanal adımı, içeriğimi değiştirmeyeceğim. Bannerimi ve fotoğrafımı zaten değiştirdim. Ama neyse. Şimdi bugün sorularınızı cevaplayacağım. Bu arada şarjım 8 olduğu için hızlı konuşmaya çalışıyorum. 7'ymiş. Neyse hadi sorularınızı cevaplayacağım. Bu arada like atmadıysanız atmayı, abone değilseniz olmayı unutmayın ve videolarımdan haberdar olmak için ve ilk olmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Bu arada her salı video gelecek. Evet, soru. Ganimet Altınsoy'dan başlıyorum. Soru. Beni hatırladın mı? İyi ki seni unutur muyum kankacığım? İkinci, nasıl bedava Robux aldım? Almadım, parayla aldım. Burcu ne? Koç. Yaşın kaç? Ben de video çekeceğim mi? Video yazması ama yani boş vakitlerimde çekerim sizinle. Son olarak seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Sana da buradan kalp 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 yolluyorum. Sonra sorularım Hacer'in dünyasından devam edelim. Hangi takımlısın? Fenerbahçe. Nerelisin? Faslıyım. Kaç yaşındasın?
9 yaşındayım.
En sevdiğin renk? En sevdiğim renk bebek mavisi ve turuncu. En sevdiğin yemek mantı. En sevdiğin YouTuber silersiniz. Uğurlu sayın 7. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 3'ü. Aslında arkadaşlar ben 9'a gireceğim. Acayip ponçisin tam sorularım. Hadi bakalım sorularım. En sevmediğim yemek nedir acaba? En sevmediğim yemek, dur bakayım. Brokolinin sarısını sevmiyorum ama yeşil olanını çok seviyorum. Ve salatalardaki olanları çok seviyorum özellikle. En uğursuz sayın kaç acaba? En uğursuz sayım. 1. Lahmacun sever misin? Var ya, ben bayılırım lahmacuna. Hatta sizi lahmacun olarak yiyeceğim.
Uzaylısın değil mi? Değil mi? Ben de uzaylıyım. Evet, uzaylıyım. 2. Veya hiçbiri veya ikisi. Roblox'ta en sevdiğin oyun Adopt Me ve Tower of Misery. Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun? Büyüdüğümde veteriner olmak istiyorum. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı olmanın sırrı ne acaba? Kesinlikle o sizin tatlılığınız. Benim sorularıma yanıtlarsa hiçbir şey olur ama sen yine de yanıtladım. Kaktüs oyunda. Bu arada Kaktüs oyunda benim kardeş kanalım. Haberiniz olsun. Sorularım yazacaktım ama neyse. Nerede yaşıyorsun? Türkiye, İstanbul'da yaşıyorum. Beni seviyor musun? Çok seviyorum. Sadece sen değil, diğerlerini de çok seviyorum. Ama tabii ki de kankam ve kardeş kanalım olarak çok seviyorum seni de. Kanalımı seviyor musun? Tabii ki de çok güzel içerikler üretiyorsun. Çok güzel videolar çekiyorsun. Çok kaliteli videolar çekiyorsun. Adın ve kanal yani kısacası kanalın çok güzel. Emek verilen bir kanal. Hastalığın var mı?
Yok.
Çocuğum şimdi Murbi'yi seviyormuşum. Bunu cevap
Tabii ki de seviyorum.
<laughs> En sevdiğin renk nedir çocuğu? Çocuğu diyecektim neyse. Bebek mavisi ve turuncu. Tavşikin olsun ister miydin? Gerçek hayatta vardı ama öldü. Ama gene isterim yani. Ben sana tavşik vereyim. Ben de vardı sanırım. Evet, verecektim ama maalesef emojimi değiştirdim. <laughs> Neyse. Büyüyünce ne?
Ve teşekkürler kanki.
Büyüyünce veteriner olmak istiyorum. Sera şun pamuk şekeri birinci soru. En sevdiğin hayvan. En sevdiğim hayvan köpek. İkinci en sevdiğin renk yeşil. Favori rakamın 7. En sevdiğin yemek mantı. En sevdiğin şarkı. En sevdiğim şarkı
Savage Love ve Dance Monkey'yi çok seviyorum. En sevdiğim şarkılar ve yani bunların arasında en sevdiğim ise Savage Love. Teşekkürler minnoşum.
Yemişim. Bütün takipçilerime abone oluyorum. Buna abone mi? He, aboneyim zaten. Neyse, reklam oldu. Bu arada bunlara abone olmayın demiyorum. Olun istiyorsanız. Bu kadar galiba. Ya neyse, videonun bitmesini istemezdim ama artık bitirmem lazım. Videoma like atıp abone olup beni sevindirebilir ve videolarımdan haberdar olmak için ve ilk olmak için bildirimleri de açmayı unutma. Bu arada ailemize katılmadıysan hemen katılmayı unutma. Çünkü çok eğleneceğiz bu kanalda. Bay bay.